Düşünmeyi engelleyen sebepler nelerdir?
Düşünmeyi engelleyen sebepler, eğer insan vesveselere dalarsa, korku, işte tedirginlik, efendim kuşkular, kıskançlıklar, e, insan ruhu zayıf yaratılmıştır. İnsan bedeni zayıf yaratılmıştır. Onlar hakim oluyor. Bu sefer düşünmeye vakit kalmıyor. Yani beyin korkuyla uğraşıyor, kıskançlıkla uğraşıyor, vesveselerle uğraşıyor. E, düşünmek için beynin e, gücü ve imkanı çok çok sınırlanmış oluyor. Ona kirlenmiş akıl deniyor. Allah ayette temiz akıl sahipleri ancak anlarlar. Temiz akıl nasıl oluyor? Kuşku yok, korku yok, vesvese yok, şüpheler yok. Beynin içi temiz, kirlenmemiş. Dolayısıyla kafası temiz olduğu için rahat ve berrak düşünüyor. Allah'a teslim oluyor. Akıcı, rahat düşünüyor. Ee, aklı kirlenmiş olanların yüzü de kirlenir, anlaşılır yüzünden. O yüzden aklı ferah tutmak, temiz tutmak gerekiyor.